Kayseri'den herkese selamlar, sevgiler diliyorum. Lezzet Dünyası kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle çok az bir malzemeyle hazırlayabileceğiniz, yine yapılışı çok pratik, harika börek tarifi paylaştım. Şöyle kısa bir bölümünü de videoma geçmeden sizinle paylaşmak istedim. Dilerseniz bir an önce tarifimin yapılışına geçelim. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine şöyle iki buçuk su bardağı ılık suyu alıyorum. Sevgili arkadaşlarım, kesinlikle kaynar olmasın, bir tık soğuk olabilir. Daha sonra üzerine şöyle bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru mayayı ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Bu yüzden su, suyun ılık olması gerekiyor. Kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum sevgili arkadaşlarım. Bu tarifimde beş buçuk su bardağı un kullandım. Ve şöyle bir tatlı kaşığından az fazla tuz kullandım. Ve her tarifimde, her videomda mutlaka söylüyorum. Tuzu damak zevkinize göre azaltabilir, çoğaltabilirsiniz ama unu mutlaka kontrollü eklemeniz gerekiyor. E, yumurtanın küçüklüğünden büyüklüğünden olsun ki bu tarifimde yumurta yok ama birçok hamur işi tarifimizde yumurta var. Yumurtanın küçüklüğünden büyüklüğünden veya unun markasından miktarı değişebiliyor. Bu yüzden mutlaka kontrollü e, ilave etmeniz gerekiyor. Evet, hamurun kıvamı yumuşacık, hatta ben fazlaca yumuşak hazırladım. Bu yüzden böreklerim de çok yumuşak oldu. İnanın çok lezzetli oldu. Şöyle hamuru yoğururken e, kıvamı çok yumuşak olduğu için oldukça elinize yapışacaktır. İsterseniz elinizi tekrar tekrar yıkayın. İsterseniz böyle benim yapmış olduğum gibi çok az bir e, sıvı yağ ile yoğurmaya devam edebilirsiniz. Böylece elinizi bırakacak, yoğurması daha kolay olacak. Evet, şöyle tezgahımın üzerine aldım. Çok az un serpiyorum. Bakın buradan da çok net gözüküyor hamurun kıvamı, çok yumuşak oluşu. Hamur çok yumuşak olsun ki sevgili arkadaşlarım, hazırlamış olduğunuz ürünler, kete, poğaça ne hazırlıyorsanız böyle yumuşacık olması için. Hamuru toparlıyorum. Daha sonra gelişi güzel kesiyorum. Toplamda altı adet beze hazırlayacağım. Tabii daha büyük bir tepsi kullanacaksanız beze sayısını çoğaltabilirsiniz. Evet, şöyle bezelerin de aynı büyüklükte olmasına e, dikkat edelim. Ondan ona pay ederek görmüş olduğunuz gibi beze şeklimi veriyorum. Hamuru yoğurduktan sonra hiç dinlendirmedik. Mayalama süresine hiç gerek yok. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu bence tamamen zaman kaybı. Ama bezeleri yine dinlendireceğim. Burada sadece yüz gram tereyağını erittim. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Şöyle mutlaka ilk sıcağının gitmesi gerekiyor. Çok kaynar olmasın ki hemen böyle bezeler mayalanmasın. Şöyle bezelerin içerisine buluyorum. Ters düz yaptıktan sonra üzerine hava girmeyecek bir şekilde kapatıyorum. Sadece sekiz on dakika dinlendiriyorum.
Burada o tereyağlı sos çok, çok önemli. Hamurun yani bezelerin her tarafına değmesi gerekiyor. Çünkü daha sonrasında oklava, merdane veya un kullanmayacağız. O yağın sayesinde çok kolay bir şekilde açılacak. Evet, ben sekiz on dakika dinlendirdim ama eğer mutfağınız çok sıcaksa bu süre daha az da olabilir. Yani çok fazla dinlendirip de çok çok fazla bezeleri mayalandırmayalım. Hemen şöyle dinlenen bezemi alıyorum. O tepsinin içerisindeki yağdan çok az e, tezgahımın üzerine sürdüm. Böyle kenarlarına da geniş bir şekilde sürdüm. Bundan sonrasında e, hamuru yağ ile birlikte açacağız sevgili arkadaşlarım. Kıdemli arkadaşlarım biliyordur. E, hamur yağı gördüğü zaman e, kendini bırakır. Evet, görmüş olduğunuz gibi açılışı çok pratik. Sevgili arkadaşlarım, hemen belirtmek istiyorum. Bakın ben e, yumuşacık börekler hazırlayacağım. Eğer çıtır çıtır kat kat olsun, daha böyle ağızda dağılan bir börek olsun istiyorsanız kesinlikle maya kullanmayın. Veya hani içerisi yumuşak olsun ama yüzeyde pul pul dökülsün diyorsanız bir tatlı kaşığından daha az maya kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben yumuşacık olmasını istediğim için bir paket kuru maya kullandım. Bunu da hemen belirtmek istedim. Hamurumu burada incecik açıyorum. Yine o tepsideki yağdan böyle yağ oldukça kalacak. Çünkü burada da çok fazla yağlı olmayacak. Bu sizi hiç korkutmasın. Yine yağ şöyle gelişi güzel sürdüm. Çok böyle yağlı olmayacak. Ve çok az üzerine un serpiyorum ve hamurumu görmüş olduğunuz gibi yufkamı karşılıklı katlıyorum. Burada yine çok az o tereyağlı sostan süreceğim. Çok az un serpeceğim. Tekrar karşılıklı katlayacağım. Hamurun burada yırtılabilir, yamuk yumuk olabilir. Hiç önemli değil. Burada dikkat etmemiz gereken şey hamur köşeli olması gerekiyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Hamur e, çıtır çıtır olmayacaksa, böyle ağızda dağılmayacaksa neden bu kadar incecik açıyoruz? İnanın bu e, bu şekilde yaptığınız zaman böreklerinize çok farklı, böyle dolu dolu bir lezzet oluyor. Yani un ilave ettiğiniz zaman un da içerisine böyle bir dolgunluk veriyor. Hatta biz açma ketenin içerisine de e, un serperiz. Katmerin içerisine de un serperiz. Yine kıdemli arkadaşlarım biliyordur. Eskiden bunu büyüklerimiz çok denerdi. Gerçekten e, güzel bir lezzet, böyle güzel bir dolgunluk veriyor. Evet, şöyle bir kez daha hamuru bir kez daha birlikte açalım istedim. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu, tarifimi izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi, güzel yerlere gelmesi için sizlerin desteklerinize çok ihtiyacım var ve ben destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Kısacık bir yorum olabilir, küçük bir emoji olabilir. Hatta ve hatta küçücük bir nokta da bıraksanız gerçekten çok değer veriyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum.
Ayrıca sevgili arkadaşlarım, tariflerimi mümkün olduğu kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmaya, paylaşmaya çalışıyorum. Ama hani olur ya, atladığım, unuttuğum bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Mutlaka dönüş yaparım. Sizden ricam yorumun altına yorum yazmayın. Böyle ayrı bir şekilde yazarsanız görmeme gibi ihtimalim yok. Ve e, her yoruma mutlaka cevap veriyorum. Ve desteklerinizden dolayı hepinize, herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yorumlarınız benim için çok kıymetli. Ayrıca teşekkür etmek istedim. Ee, aşağı yukarı kanalım açalı bir beş yıla yaklaştı. beşinci yılımdayım. Ve neredeyse hiç olumsuz yorum almadım diyebilirim. Yani birkaç tane böyle eleştiri oldu ama olumsuz olarak hiçbir yorum almadım diyebilirim. Yorumlarımın hepsi birbirinden güzel. Gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Evet, şöyle ilk şekil verdiğim hamurumu açtım. Bütün hamurları katladım. Şöyle bir kenara yerleştirmiştim. Burada her zaman bilirsiniz ki ilk şekil verdiğimiz hamur daha çok dinlenmiş olur. Çok fazla böyle kocaman hamur açmanıza gerek yok. Sadece birazcık böyle parmak uçlarınızı açmanız yeterli. Bakın tepsimin içerisine alıyorum ama böylece kalsın sevgili arkadaşlarım. Diğer e, hamurlara şekil verirken o da dinlenmiş olsun. Evet, şöyle hiç çekiştirmenize gerek yok. Sadece parmak uçlarımla, bakmayın ben böyle üzerinde elimi çok gezdiriyorum. Sadece şeklini düzeltiyorum. Böyle daha köşeli olsun, şekli güzel olsun diye çok fazla büyütmüyorum. Ve iç harcı olarak ben beyaz peynir ile kaşar peyniri karıştırdım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Tabii siz neyi seviyorsanız farklı iç harcı kullanarak böreklerinizi zenginleştirebilirsiniz. Evet, bütün böreklerime son şeklini verdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi fırın tepsime yerleştirdim. Bakın burada altı tane böreğimiz var böyle uzun uzun. Zaten hamurun kıvamı çok yumuşak ve yağ ile birlikte açtığımız için e, dokunmuş, dokunuşumuzla hamur açılıyor zaten. Evet, hemen şöyle son şeklini veriyorum. Birazcık mesafeli olsun çünkü kabarma payı da var. Bakmayın böyle araları açık açık kalmayacak. Böyle dolu dolu harika böreğimiz oldu. Sevgili arkadaşlarım, isterseniz böyle şeklini verdikten sonra üzerini kapatın, anam babam usulü mayalandırın. Ben şöyle yüzeyini sosunu sürdükten sonra e, fırında elli derecelik fırınımda otuz otuz beş dakika böyle iki katı dolu dolu olana kadar mayalandırdım. Yüzeyin sosu için çok farklı bir sos denedim. Aslında daha önce Karaköy poğaçamda da denemiştim. Gerçekten çok güzel olmuştu. Buna da denedim. Ben çok beğendim. Tavsiye ediyorum. Şöyle bir adet yumurta sarısının içerisine yarım çay kaşığı toz biber, kesinlikle daha fazla olmasın. Ve şöyle bir tatlı kaşığından az, yani bir tatlı kaşığı da diyebiliriz, süt ilave ettim. Güzelce karıştırdım. Ve böreklerimi önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derecelik fırında yirmi yirmi bir dakika kadar pişirdim. Ee, ve fansız ayarda pişirdim sevgili arkadaşlarım. Tekrar belirtmek istiyorum. Fansız ayarda pişirmemin asıl sebebi yumuşacık olması için.
Şöyle hemen e, iki çizik atıp kıvamını, o dokusunu, iç dokusunu da sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Ve hala çok sıcak. E, bunu da sık sık hatırlatıyorum. Bu gibi tarifler soğuduğu zaman tam böyle kıvamını gösteriyor. Katı daha belirgin oluyor. O kadar yumuşak oldu ki anlatamam sevgili arkadaşlarım. Biraz hala çok sıcak dediğim gibi. Evet, böyle bence iç kıvamı çok yakıştı. Rengi çok güzel oldu. Yumuşaklığı, dokusu gerçekten bir harika. Dediğim gibi denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sevgili arkadaşlarım, bugünlük de benden bu kadar. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.